Evet arkadaşlar, kötü adam nasıl olunur kursumuzun bu haftaki konusu dünyayı nasıl yok edebiliriz?
Silgini alabilir miyim?
He, al, al tabii. Bir kere de kendi silgini getirsene be adam. <laughs> Buyur, buyur al. Hı? Silgimi niye yedin?
İki yüzlü.
Hı? Buyurun öğretmenim.
Geç bakalım tahtaya. Dünyayı nasıl yok edersin göster bakalım.
Şey, e, e, şşt, Pelin, Pelin. Neydi bunun formülü, ha?
Ne fısır diyorsun oğlum, çözsene.
Şimdi dünyayla buradaki bombayı topluyoruz. Sonra içler dışlar çarpımı yapıp dünyayı batlatıyoruz.
Batlatmak değil, patlatmak. P ile. P. Geç bakayım yerine sen iki yüzlü. Haftaya velini çağır, onunla görüşeceğim.
Tabii tabii, çağırırım. Ya ben anamı Tokat'tan nasıl getireyim buraya?
Hı, bu neymiş? Yemelik bir şeye benziyor.
Yahu bırak kalem kutumu. Bütün eşyalarımı yedin. Öğretmenim arkadaşım kalem kutumu yiyor. Aa! Oh be, kurtardım kutumu. Aa, çantam da çıktı içinden, çantamı da yemiş. Bakayım başka bir şeyim var mı? Bu kim? Tesisatçı Bayram. Alo, Bayram abi?
Ne diyorsun şapşal?
Ay, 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 ay. Zamronmuş. Pardon yüce tesisatçı. Ay, pardon yüce efendim, numaraları yanlış kaydetmişim.
Volki, buraya gel.
Buyurun Yüce Zamron.
Dünyayı yok edecek neyin var?
Yanardağ, lavlar, ateşler, hepsi bende.
Beni sakın hayal kırıklığına uğratma iki yüzlü. Al şunu ve hemen harekete geç.
Tabii efendim. Hay hay efendim. Yine taş yolladı. Bir kere de kestane şekeri falan yolla be adam.
Bu bizim için çok zor bir macera olacak. Ama köylüler için bunu yapmalıyız. Hazır mısın dede? Öyleyse başlayalım. Hua!
Oy! Aman bu ne sıcak ya. Güneşin altında bütün işlemci belleğim pişti pişti. Heh, bu ses ne ya? Aa! Oy!
Ha, ha! Yapay zekayı?
Potato oldum, potato. Hey!
Yiyin, yiyin, yiyin. Gel, azıcık da şundan tadın. Hadi. Hoppa. Hadi bakalım.
Oh, hasat şenliği çok güzel bir olaymış. Sabahtan beri durmadan yiyorum. Tutkal da her şeyi kameraya çekiyor. Kurgulayıp hikayeme atacağım.
Sen burada yiyip içerken biz bütün gün tarlada çalıştık.
Yakala bakayım.
Bu benim siparişim değil yalnız.
Ha? Ne oluyor? Yer sallanıyor. Yer sallanıyor.
Ha? Bakın yanardağ patlamış.
Ayı dede bunun imkansız olduğunu söylüyor. Türkiye'de aktif yanardağ yokmuş ki.
Bakın bu bir sönmüş yanardağ. Evet, gördüğünüz gibi kafasından dumanlar çıkıyor. Çünkü sönmüş, bitik bir yanardağ. Bunlardan korkmaya hiç gerek yok. Bu da aktif bir yanardağ. Bakın nasıl da aktif, dans ediyor, her sabah beş kilometre koşuyor, arkadaşlarıyla sosyalleşiyor. Bunlar tehlikeliler. Çünkü her an sinirden patlayıp etrafa kızgın lavlar atabilirler.
Biz Ayı Dede ile gidip lavlar köye ulaşmadan durdurmaya çalışalım. Yapay zeka ile stajyer, siz de köylüleri evlerinden çıkartın. Eyvah! Lavlar köye doğru yaklaşıyor. Hemen durdurmamız gerek ama nasıl? Ha? Dondurma mı? Dede dondurmanın sırası mı şimdi? Ha, şimdi anladım.
Teyze çabuk çık evden, lavlar geliyor.
Sen önce şunu söyle bakayım. Bu çaydanlığı mı alayım yoksa bu fincanları mı?
Yahu teyzeciğim, lavlar kapına dayanmış. Sen hala çaydanlık diyorsun.
Yani hangisi?
Hangisi mı? Ya tamam, al çaydanlığını al. Aha bak lav girdi mutfağa. Yeee! Anam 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 anam. Ay!
Umarım işe yarar. Dondurma gücü! Pua, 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 pua! Pua, pua, pua! Ha, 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 ha. İşe yaradı. Çak çak çak.
Lavları durdurdular. Lavları durdurdular.
Dedem haklı. Sevinmek için erken. Yanardağ hala aktif. Bunun durdurulması gerek.
Aa, şu adam Papyon amca değil mi?
Adım Celal Richter. Papyon amca demezseniz sevinirim.
Oo, Papi ne haber? Papi,
Sallantıyı duyunca hemen inceleme yapmak için buraya geldim. Fakat gördüğüm manzara hiç iyi değil. Bu patlamanın ardından başka yanardağların da patlayacağını tahmin ediyorum. Böyle giderse...
Bu hiç iyi olmayacak. Pardon ya, çok bağırdım. Şimdi Papyon amcanın demek istediğine bir bakalım. Ee, bakın bu aktif bir yanardağ. Evet, elinde şemsiyeli kokteyli var. Ee, bu aktif yanardağdan onlarca olduğunu ve aynı anda patladıklarını düşünün. Hah, şimdi ne oldu? Sen televizyonu çok yakından izleyen çocuk. Ne oldu söyle bakayım.
Doğdu ki doğdu doğdu doğdu.
Biraz geride otur evladım. Neyse, ne oldu yani? Yanardağlardan çıkan duman bütün atmosferi kapladı. Yani güneş ışınlarımızı kesti. Ee, ne olur şimdi? Güneş girmeyen gezegene doktor girer demiş atalarımız. Güneş ışığı olmadığı için de bütün dünyadaki yaşam sona erer.
Ee, peki ne yapacağız?
Bir sonraki patlamanın nerede olacağını biliyorum. Hemen gitmemiz gerek.
Yürüyün o halde delikoptere.
Ya bunu kim atıp duruyor böyle ya? Hmm, patatesli mi bu?
Bir şey soracağım. Biz niye kıyafet değiştirdik?
Halkı telaşlandırmadan yanardağı durdurmalıyız.
Ben hemen çalışmalara başlıyorum. Yanardağ patlamadan siz de halka yardım edin. Evladım bıraksana ayağımı.
Tutkalcığım iyi misin? Ne diyorsun anlamıyorum. <laughs> Komik tavuk.
Oo ne güzelmiş ya burası. Dur şurada güneşleneyim, lehimlerim ısınsın azıcık. Ben bir tane buzlu karamel çikolata alabilir miyim? Ama şemsiyeli olsun ha. Merhaba canım benim.
Merhaba.
Ne oluyor ya? Bir, bir, bir soğuk oldu birden. Dondum. Dondum. Dondum.
Ee, <laughs> dede buz makineni keşke başka bir yerde deneseydin.
Ya durun durun hallederiz. Ho ho ho. Hohlayın siz de bakayım.
Havaya ne oluyor?
Havaya ne oluyor?
Ne?
Gökyüzü kararmaya başladı. Sabah patlayan yanardağın etkisi olmalı.
Eğer bu dağ da aktif yanardağ haline gelirse gerçekten çok kötü şeyler olabilir.
Ha, Tutkal nerede bu arada? Gören oldu mu?
Pih, pih. Karamel çikolata hep kum oldu ya.
Tahmin ettiğim gibi bu da patladı.
Ha, alev topları atıyor bu sefer.
Bütün herkesi kıyıdan uzaklaştırmamız gerek.
Nasıl olacak o iş?
Muza binelim.
Herkes muzlara binsin. Gidiyoruz.
Ha? Durdu galiba.
Evet ama şuraya bakın. Bütün gökyüzü küllerle kaplandı.
Ee bitti mi eğlence? Kimse düşmedi. Şşt, bak bakayım orada ne var.
Ha? Nerede?
Baba baba şurada şurada. Bana bak, sakın beni itme, cebimde telefon var ha.
Tutkal hala dönmedi. Aa, bir saniye. Telefondaki uygulamadan kameraya bakabilirim.
Hoppa! Papyon amca canavar amca olmuş. Tutkal'ın başı dertte.
Hiç merak etme Tutkal. Ha, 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 ho, ho. Ha, ha. Biz her zaman yanındayız.
Sonunda aksiyon kameram bir yerde işe yaradı.
Ee, nerede bu canavar?
Benlik bir şey yoksa gidiyorum ha. Karamel çıkıyordum. Ya! Neyse ki titanyum kaplı olduğum için bin beş yüz dereceye kadar bir şey oldu. Yanıyor!
Gerçekten Celal Richter bu. Demek en başından beri bizi kandırıyormuş.
Tutkal demek o yüzden kuşkulanmış Papyon amcadan.
Hadi şunun ateşini söndürelim. Ha! Ha!
Hı? Bakın bunda da o taştan var.
Evet çıkarmalıyız ama nasıl?
Tutkalcığım sırtıma yoğurt sürer misin? Ha ha iyice ya iyice.
Yapay zekayı çabuk şu taşı al.
Ya tamam ya tamam. Bak Tutkal, yoğurdu bırakıyorum. Sakın yeme evladım, tamam mı? Hoppa! Alkış!
Ay, papyonum nerede? Buradaymış. İçinizden biri bana neler olduğunu açıklayabilir mi? Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum.
Goriller sizi bu dağa kaçırdı. Bir tanesiyle kanka oldunuz. Tavukla üçünüz aynı evde yaşayacaksınız.
Ne? Aa!
Aa, bayıldı.
Şaka yaptı şaka.
Yine planlarımı bozdular. Hı, sıkıldım bunlardan.
Ben bu taşı ısırıyorum. Çok acıktım.
Ama dur sen dur. Bende planlar bitmez. Dünyanın en güçlü kötüsü ben olacağım. Anam! Ya, ı, ah, u, ı, ah.
Pardon abi.
Kız Aysel tiramisu tarifini ver bakayım.
Yeni dişlerini yaptırmış gördün mü?
Beğenmedim. Ay
Her şeye
Ördek gibi olmuş suratın.
şunun örneğini bana da versene, bayıldım.
Kız kocaman dişleri olmuş.
Ben de yapayım kendim.
İşte efsane ortam. Komşu toplaşması, sınırsız çay, kısır, kahkaha, dedikodu, kıskançlık hepsi burada.
Kız Aysel şu tiramisu tarifini ver bakayım.
Merhaba Rahime teyzeciğim. Merhaba Aysel teyzeciğim. Iy, yine gelmiş bunlar. Cakkıdı cakkıdı muhabbetleri bitmedi. Hatice'ye bak, gıdısı kat kat koyun gibi olmuş. <laughs> Merhaba anneanneciğim. Acaba biraz daha sessiz olabilir misiniz? Bu hafta kötü adamlık sınavlarım var da çalışmam gerek.
Tamam torunum, süt kuzum. Sen dersine bak. Sana da birazdan poğaçayla çay getiririm. Anneannesi, minnoşu. Dur ben de çayları tazeleyeyim kalkmışken. <laughs> Hatice kız, bu Rahime ile Aysel ne kadar da tatlı kadınlarmış. İyi ki de tanışmışız belediyenin kursunda.
Belli belli, çok iyi anlaşıyorsunuz.
Ne o kız? Bir şeye mi bozuldun? O surat da ne hele?
Yok yok, ne bozulacağım ayol. Hadi git yeni kankalarına çay götür.
Fehime, telefon çalıyor. Geldim, geldim. Kimmiş kız?
Ne bileyim, Samron mu Semra mı? Gözüm görmüyor ki.
Alo?
Alo.
Semra, kız sen misin?
İki yüzlü, beni iyi dinle. Şimdi sana bir taş yolluyorum.
Ne yolluyorsun ne?
Al bunu ve dünyayı yok et.
Kapa kız kapa. Bırak yanlış aramış.
Ha bir dakika. Aa kız bu benim telefonum değilmiş ya. Nuri'nin bu.
Ne? Ya anneanne ne yapıyorsun? Özelimi karıştırmayın. Kişisel alan bu da yani. Personal space.
Pow pow. Pow pow pow.
Hadi bakayım bir daha dene.
<laughs> Ya ben süt sağmak istemiyorum. Story çekmek, post atmak istiyorum.
Sana post atayım mı? Ha? Al sana post.
Ah! Ne atıyorsun ya?
Post atıyorum. Hayvan postu. <laughs> Nasıl espri ama? <laughs> He. E, niye gülmediniz?
Çünkü komik değildi.
Bence bayağı da komikti.
Değildi.
<laughs> Harikasın Tutkal. Çok komiksin.
Aman ne komik. Gül gül öldüm.
Hmm. Meteoroloji son dakika haberi vermiş. İstanbul'da hortum çıkabilirmiş.
Bakın burada da hortum çıktı. <laughs> Hortum! Gülmediler. Hep senin yüzünden.
Ali'nin bir şekeri, Ayşe'nin üç şekeri var. Kötü adam hepsinin şekerini çalarsa dünyayı kaç günde ele geçirir? Hmm, bence A şıkkı. Hı? O ne? Ceryan yaptı. Anneanne, camı kapa içeriden. Anam! Anneanne! Anneanne!
Aa, ay, abo ne oluyor?
Ne oluyor? Fırtına çıktı. Sıkı tutunun.
Ay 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 ay, imdat!
Aa! Anneannem uçuyor. Anneanne!
Evet, takip cihazı mantıklı.
Ay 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 ay, imdat! Ay ne oluyor? Ah, aa, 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 Hatice? Aa, Hatice bu. Aa.
Ne? Hatice mi? Yoksa Zamro'nun taşını o mu aldı?
Nuri! Oğlum çek kafanı, bakkala sepet uzatıyorum.
Sokağa hortum basmış, hala sepet diyor. Ah, ay, oh. Ah, yetti be. Al bakayım.
Bakın bakın şaka geliyor. En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Cevap veriyorum. Spa merkezinde.
Dım. Mavi ekran hatası.
O kadar çok sinirlendi ki mavi ekran verdi. <laughs>
Evet hadi hortumu takip etmeliyiz. Hadi hadi yürüyün.
Tamam tamam geldik.
Herkes traktöre.
Eh, onlardan önce hortumu bulmalıyım. Hey sen, çabuk şu traktörü takip et.
Ha? Abi ben pizzacıyım.
Memnun oldum, ben de kötü adamım. Hadi bas bas bas. Hmm, koktu da ha. Neli bunlar? Kıtır kenarlı mı?
Bu kasırganın hızına bakarsak ikinci kategori diyebiliriz. Ancak bu şekilde gücünü arttırmaya devam ederse beşi bile görebilir.
Beş en kötüsü demek değil mi?
Beş olursa direkt hayırlı işler.
Yani?
Dükkanı kapatıp gidelim.
Yani?
Tası tarağı toplayalım.
Yani?
Daha nasıl açıklayabilirim? Bittik, bittik.
Ha, finito kinito.
Aynen finito kinito.
Hı, durum finito kinitoymuş.
Az yana kayar mısın? Hı.
Dede nasıl durdurabiliriz bu kasırgayı sence?
Ne yapmamız gerekiyormuş?
Delikoptere hoparlör bağlayacakmışız. Sonra da kasırganın içine girip tek bir notaya basıp kasırgayı yok edecekmişiz.
Ha. Sence ayı dedenin kafası yerinde mi şu anda? Ay!
Biz Ayı dedeyle delikopteri alıp gelelim. Siz de hortumu takip edin. Atla dede. Hı!
Abi bu pizzaları teslim etmeliyim yoksa gerçekten kovulurum.
Tamam tamam, ben dağıtacağım. Sen motoru durdurma, devam et. Heh, Gökmen apartmanı, daire yirmi beş. Yakala! Heh. Ya Aykut apartmanı, heh, e, burası. Tut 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 tut. Pamir apartmanı. Aç ağzını, aç aç, atıyorum atıyorum.
Oo, ağza paket servis. Kral.
Tamam dede. Hı? Bu tamam.
Bu kasırgayı durduramazsak bütün şehir yok olacak.
Aa, stajyere bak. Çok zekice bir şey söyledi. Sağ ol ya.
Tutkal senden daha komik diye sinirlerin mi gerildi acaba?
Ya. Boş versene sen. Tutkal benim rakibim değil. Hı.
Tamamdır dede. Sıkıca bağlı hoparlörler.
Şimdi orada bir dur bakalım. Kasırganın içine girecekler, hoparlörü açacaklar ve şehri kurtaracaklar mı? <laughs> Komikmiş. Neyse neyse. Şimdi üzerinize birazcık kültür atacağım. Kültüre doyacaksınız. Bu bir hortum. Kasırgada diyebilirsiniz. Bu doğal yapıların tam ortasındaki alana kasırganın gözü denir. Ve tam olarak ispatlanamasa da kasırganın gözü oldukça sessizdir.
Hilmi abi, şu anda kasırganın gözündeyim. Burası çok sessiz.
İşte bu noktaya ulaşıp aşırı yüksek bir sesle tek bir nota çalacaklar. Ve böylece, böylece... İnanın ben de ne olacağını bilmiyorum. Sadece drama yaratmaya çalıştım.
Oh be, tam bir yıldır uğraştığım iskambil kağıdı evim sonunda bitti. Ha? O da ne? İskambil kağıtçılarının en sevmediği şey. Rüzgarımsı, hortumumsu, kasırgamsı fırtına. Aa!
Kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Altı ay yetecek aksiyona giriyoruz. Nasıl bey mi? Yeni arkadaşların kadar eğlendirebiliyor muyum seni?
Aa, parçalanacağız.
Dede kasırganın gözüne geldik.
Aman göze gelmeyelim. Nazar değmesin.
Komik değil.
Ha?
Tutkal!
Esprilerine gülmeyi biliyorsunuz ama. Gidin kendiniz kurtarın.
Zekai, bir tek sen kurtarabilirsin onu.
Hayır.
Bak, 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 bak.
Anti yer çekimi ayaklar aktif edildi. Hop, tutmasaydım düşüyordum.
Oh be! Son anda.
Ay.
Ay.
Teyze iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Kız Hatice sen ne yaptın öyle deli deli işler, hortumlar falan. Beni de kaçırdın. Niye böyle yaptın Hatice?
Ya ben biraz kıskançlık yaptım. Yeni arkadaşlarınla çok eğlenince ben biraz bozuldum.
<laughs> Ay deli. Sen benim ilk göz ağrımsın. Sen başkasın, onlar başka canım.
Kusura bakma Fehime.
Yapay zekayı. Sanırım senin de diyecek bir şeylerin vardır.
<laughs> Ya tamam, ben de Tutkal'a biraz fazla yükseldim. Ona güldünüz bana gülmediniz diye azıcık darlandım.
Dostum sen zaten megabaytlı çikolatlı bir robotsun. Şu iki gram akıllı tavuğun nesini kıskanıyorsun? Taş mı? Ee, buralara düşmüş olmalıydı.
Sen o taşı bul da ben ne yapacağımı biliyorum.
Abi yeni siparişler var, gitmem gerek.
Sevaba gireceksin evladım. İki dakika yardım etsen ne olur?
Abi, abi iyi misin? Aa, bayıldı.